Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir tane video çekiyorum. Bugün sizlere mükemmel, dünyanın en güzel, yani havalı <laughs> havalı değil. Bugün güzel, dünyanın en iyi texture pack'ini tanıtıyorum. Bu texture pack var ya, dünyanın en iyi texture pack'i olmayı bence hak ediyor arkadaşlar. Hemen şuradan yan takım yeşile gidelim. Allah. Şuradan düştük. Bu texture pack yani bayağı bir güzel FPS artırıyor. PvP bayağı bir güzel oluyor. Crosshair'ı da benim yani benim açımdan bayağı bir güzel. Ve şu kılıç çok güzel yani. Şunu aldım. Hemen şunu kırdım. Yes. Aa. Oğlum. Bu ne ya? Disguise mi gibi. Neyse öyle ya. Şuradan direkt alalım arkadaşlar. Sonra da hemen gidelim yan base'lere ve bu texture pack var ya, dünyanın en güzeli ya. En ama en iyi ya. Yani bence bundan başka en güzel texture pack olamaz ya. Bakın o kadar güzel ki yani, bak şuradan yazılarda da bakalım. Yani yazılarda öyle hani şekil oklu falan oluyor ya, ı, yumuşak G falan değişik oluyor ya. O yok mesela arkadaşlar bu texture pack'te. Yani bu texture pack, bu mükemmel ötesi texture pack'i hemen indirin. Siz de bu texture pack'i oynama fırsatını kaçırmayın diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum zaten. Bayağı bir FPS artırıyor. Siz benim böyle göründüğüne bakmayın. Ben video çekerken böyle alıyorum. Bu arada arkadaşlar, hazır FPS demişken, eğer FPS'iniz çok düşükse veya FPS'i olduğundan daha az alıyorsanız, şu anda kanalımda FPS sorunun çözümü diye adlı bir videom var. Ona bakarsanız çözüme ulaşabilirsiniz. Hadi ona da geçersiniz sonra. Bu videoyu izledikten sonra ona geçersiniz. FPS'i kötü olanlar için. Hadi bakalım. Şuradan gelelim. Hop. Hop. Tamam, bu da öldü. Şuradan gidelim arkadaşlar. Baya bir güzel bir video olur umarım. Sizleri de eğlendiriyorumdur inşallah. Elimden geldiğince yapıyorum bazı şeyleri. Şuradan çılgın madenci vereceğim. Daha hızlı tıklayabilelim diye. Yani PvP için göstereceğim yani. Çok da savunma odaklı oynamayacağım. Mesela güçlendiğimiz zırhlar vermedim. Şuradan gidelim, maviyi kıralım.
Ya da turkuazı falan kırarız işte yani. Bu arada arkadaşlar CraftRise'de video gelmiyor. Neden videosu gelmiyor? Onu yakında bir videomda açıklayacağım. Eğer merak ederseniz siz de benim kanalımı takip edin ve sonucuna ulaşın. Hemen şunları attım. Şunu da aldım. Şöyle de aldım. Tamam. Artık gidebiliriz. Şu mor var. Morun hemen yan adasında da turkuaz var sanırım. Yani ben öyle düşünüyorum. Onu da kırarsak başka da bir şey olmaz zaten yani. Zaten bir tek biz kalmışız. Şuradan stasına bakalım adamı. Kanka video salar mısın please? Şuradan dilenelim arkadaşlar biraz. Belki izin verecek. Hayır. Hayır. Salarsan sevinirim. Tamam. Orka ne ya? Ortadan uğrayalım şu arkadaşa hemen. Ondan sonra da bakarız yani. Şöyle gidelim. Hop hop hop. Arkadaşlar şu anda like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bence bu dünyanın en iyi tekstür peki ya. Gerçekten çok güzel ya. Arkadaşlar artık Discord sunucumuz yok. Yani gelmeyin yani, zaten açıklamaya da koymam belki. Belki de koyarım ama başka bir sunucu linki olabilir. Neyse arkadaşlar siz yine de bakın yani. Bu tekstür pack'e bakın. Onu bunu geçin, bu tekstür pack'e bakın sadece. Çok güzel değil mi? Tekstür pack diyor ki resmen. Gel beni kullan diyor. Gel beni kullan diyor ya. O kadar güzel ki. Bu arada arkadaşlar bu tekstür pack'i ben yaptım. Edit'i falan ben yaptım. Şuradaki destek sesini falan ben yaptım. Neyse şu Çınar arkadaşımız bize cevap vermeden için bunun <laughs> cezasını çektirelim arkadaşlar. Şuradan alalım. Aman abi aman aman. Şu oyunlar acayip şekilde şey olabiliyor. İhtiyaç duyulabiliyor. Aa, bizi kırdı, tamam. Bakın görüyor musunuz? Böyle yumuşak G falan ı, değişik şekilli harflerden değil. Zaten o tekstür pack'leri ben sevmiyorum. Belki de siz sevmiyorsanız. Eğer sevmiyorsanız da bu tekstür pack'i indirin bence. Şimdi bu adam bizim burada bence. Yok değilmiş. Şuradan pusulada açacağım arkadaşlar. Ondan sonra da bakarız. Aa şurada. Ha. Şunu ben bir açayım da.
Ay ben niye açtım şimdi ya? Şunu da iç. Hayır. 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 Hayır ya. Arkadaşlar ikinci parttan karşınızdayım ve şu anda Skywars'tayız. Evet, bu efsane ötesi bir texture pack olduğu için hemen indirin bence, yani çok güzel olduğuna göre. Yani FPS boost mu? FPS boost. Abi daha ne istiyorsun ki? Bu yetmez mi? Bir de PvP texture pack. Bak. Bu arada arkadaşlar yakında mouse cam gelecek. Onun için siz bekleyin. Hop. Aa. Bak bak jitter. Adam clean up'a geliyor ya yavşak. Şunu alayım. Hop tamam. Şunu giy. Al. Tamam. Şunu da yiyeyim. Tamam. Güzel. Ah, oğlum. İskelet ne ya? İfşaladı resmen beni burada olduğuma dair. <laughs> Ya. İşte böyle birader. Ha, sandıklar da kalmamış zaten. Millet gelişemez. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Oh. Tamam, hızlı yaptık. Oo, senin kılıcın bayağı güçlü be ya. Ben sana atıyorum, kusura bakma. Şunu alayım. Rejenerasyon biraz. Hop. Şunu da ye. Ah. Tamam. Bu adamı da kestikten sonra videonun bitişine geçeriz ya. Diyeceğim de bu adam biraz pro. <laughs> Tamam arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Yani bu texture pack'i indirin ve böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi siz görüşürüz. Siz de bu pack'i hemen indirin, oynayın, sonra da bakarız.
Šukar san šukar keres pala mande tu mere.